Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
İkisi de aynıdır abi. E tabii ikisi de aynı. İkisi de aynı görüşün insanları aynı. Mansur Yavaş o kadar şeyse İmamoğlu'nun arkasında dursaydı. O da onun yandaşıdır demek ki. Konuşamıyor.
Peki sizin adayınız kim? Aynı olmayan İmamoğlu mu?
İmamoğlu. Tabii ki. Selahattin Demirtaş'tan sonra İmamoğlu.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum.
Erdoğan diyorum.
Neden?
Erdoğan vallahi biz yokluğu da çok gördük sayesinde iyiyiz. Şükür uçağa binebiliyoruz. Ben aslen Urfalıyım. Misafir olarak gelmişim buraya. Yani sağlıkta da tamam bazı hatalar da var ama yapacak bir şey de yok. Yani sağlıkta biz daha önce mesela ilaç bile alamıyorduk. Ama şimdi mesela gittiğimiz zaman 1 lira para vermeden annemizi, bacımızı, babamızı götürdüğümüz zaman emekli olduktan sonra sıkıntımız yok. Ama daha önce biz ilaç alamıyorduk. Onun için ben Erdoğan diyorum.
Şu an memnunum.
Yani memnuniyet nasıl? Biraz ekonomi sıkıntı herkeste var. Bir gelir gider sıkıntısı var. Ben bunu da bir süreç olarak görüyorum. Ben Allah'ın izniyle önümüz inşallah aydınlık olarak görüyorum.
Teşekkür ederim.
Bize teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hayırlı cumalar diliyorum.
Merhaba, size soralım çok kısa. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Kim?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Erdoğan Mansur ne yapacağım mübarek gözünü seveyim ya.
Anlamadım.
Erdoğan tabii ki. Mansur ne yapacaksın sen?
Ha, Erdoğan.
Niye anlamayasın beni sen?
Neden? Vallahi anlamadım. Şu an anlıyorum da o söylediğini anlamadım yani.
Buyur, başka bir sorun var mı?
Neden Erdoğan? Gurbetçi mi?
Ya reis ya.
Gurbetçi mi?
Gurbetçi olsam ne yazar mübarek? Şimdi yiğidi vur hakkını yeme. Erdoğan benim babamın oğlu değil. Ben de onun oğlu değilim. Ama Allah için yapıldığı şeyler gözüküyor. Karşı taraf bunu yaptı de beraber ona oy verelim Allah. Benim Katolik nikahım yok ki ondan. Affedersin garip bir mana ama Apo'yu getir misal. Türkiye için çabalasın, ona oy verelim. Çalışamazsın abi. Vallahi hani o bu falan değil. Anladın mı? Allah razı olsun, kolay gelsin. O hangi şey oluyor?
Zeyrek. Zeyrek, zeyrek. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum.
Sağ ol abi.
Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Arap.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Mansur.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum. Soralım size. Abla Erdoğan dedi. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum.
Ne?
Mansur Yavaş Erdoğan hangisi?
Tabii ki Erdoğan ya.
Abi merhaba. Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Abim merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Ne diyeyim ya?
Abi çok merak ediyorum ne diyeceğim valla.
Günün birisinde söylemeyeyim.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? İsimleri duyunca
Küçük olan kimse o.
Küçük olan.
Küçük, küçük. Küçük olan kim? Yani.
Arkadaşlar merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Yok adayım. Eyvallah.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım? Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Mansur Yavaş.
Nedeni var mı?
He?
Nedeni var mı?
Türkiye'nin halini görüyorsun. Bir şey söylemeyeceğim.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım? Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diyorsunuz? Var mı adayım? Sağ olun. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Mansur Yavaş.
Neden?
Mansur Yavaş ya, kendimi daha yakın bulduğum için. Tabii ki Mansur Yavaş.
Düzeltir diyor musunuz Türkiye'yi?
Yani bak, cevabı kendim vermiş oldum. Bir şey bozulmuş ki düzelmesi lazım, öyle mi?
Bunu herkes kabul ediyor zaten.
Yani bozulan bir şey artık, yani bozandan düzeltmesini bekleyemeyeceğimiz için mecbur yerini tercih edeceğiz. Mansur Yavaş tabii ki. Rica ederim.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım? Hanımefendi? Yok. Teşekkürler. Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Efendim?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Bende kalsın.
Teşekkürler. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Efendim?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden abi?
Erdoğan abi.
Neden abi? Seviyor muyuz?
Evet.
Çok mu başarılı?
Seviyoruz.
Neden?
Seviyoruz o kadar.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum. Var mı adayımız? Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Erdoğan.
Neden?
Öyle.
Teşekkürler. Merhaba, size soralım. Hanımefendi merhaba. Size soralım, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Merhaba, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Recep Tayyip. Neden? Seviyoruz.
Mansur Yavaş mı Erdoğan Nereli?
Suri. Ana Suri, Halebi.
Size soralım. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Türkçe bilmiyorum.
Aa, nereliyiz?
İrani.
İranlıyız.
Türkçe pizar biliyorum.
Teşekkür ederim. Abi
çok teşekkür ederim. Türk yok.
Hanımefendi.
Merhaba. Duymuyorlar. Merhaba, size soralım.